Şimdi elimizdeki bilgilere bakarsak O bir merkezli iki birim yarıçaplı çember hareket ediyor L'den K'ya doğru. Biz bunun merkezini aldığı yolu merak ediyoruz. Bu arada A B'nin sekiz olduğunu biliyorum. Yani bu da yarıçapı dört olan bir çember. Şimdi A K ile B L yayı, yani şu yayların toplamı eğer altmış ise bunları gören merkez açılarının toplamı da altmış olacak. Eğer ben şu şekilde O bir, O iki, O iki demeyelim de O birin son hali arasındaki yer değişimini bulmak istersem aldığı yol burasıdır. Bakın şu yay uzunluğu merkezin aldığı yol. Biz bunu merak ediyoruz. Peki şu an farkındaysanız ne oluşturduk? Yeni bir çember yayı oluşturduk. Şimdi bunun yarıçapı dörttü, bunun yarıçapı iki idi. Bunların toplamı altmıştı. O zaman buradaki merkez açıya ne kalıyordu? yüz yirmi kalıyordu. Ben şöyle biraz temize çekeyim bunu. Bakın şurası bizim aradığımız yay uzunluğu. Bunun yarıçapı dört artı ikiden altı geldi ve aradaki açımız da yüz yirmi. altı yarıçaplı yüz yirmi derecelik bir yay uzunluğunu merak ediyoruz. O zaman çevre çarpı açı bölü üç yüz altmış yaparız. Ve buradan sadeleştirirsek on iki pi bölü üçten dört pi gelir bizim aradığımız yer değişim.